Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rize'den yapılan atışla ilgili görüntüler, Yunan basınında büyük ses getirdi. İlk testin geçen yıl yapıldığının anımsatıldığı haberlerde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına yer verildi. Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi olarak kayıtlara geçen Tayfun, bir kez daha Rize'den fırlatıldı. Fırlatma noktası olarak yeniden Rize Artvin Havalimanı seçildi. Atış, sabah erken saatlerde gerçekleştirildi. Roketsan'ın geliştirdiği Tayfun füzesinin 18 Ekim 2022'deki ilk atışı, Yunanistan'da geniş yankı uyandırmıştı. İkinci atış da aynı etkiyi bıraktı. Yunan basınından Yediseyiz, Türkiye'de aynı yerden ikinci atış. Türkiye, salı sabahı Tayfun balistik füzesinin yeni bir denemesini gerçekleştirdi, diye yazdı. Fırlatmanın, Karadeniz kıyısındaki havalimanından yapıldığı kaydedildi. Tayfun balistik füzesinin yeni denemesi, ifadesini kullanan Prototema, Türkiye, ikinci kez bu tür bir füze denemesi gerçekleştirdi, dedi. Fırlatma işlemine ilişkin görüntüye yer verilen haberde şu ayrıntılar aktarıldı. Türkiye, Roketsan tarafından üretilen özel tip füzenin denemesini ikinci kez gerçekleştiriyor. İlk test, 18 Ekim 2022'de aynı yerden yapılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Batı'nın Türkiye'nin savunma alanındaki ilerlemesinden rahatsızlık duyduğuna dair ifadeleri paylaşıldı. Türkiye'nin savunma sanayi alanında güçlenmesinden hoşlanıyorlar mı? Hoşlanmıyorlar tabi. Çünkü artık onlardan silah ve mühimmat almıyoruz.